Mami ne oynayacak?
Abi ben Assassino. Assassino. Mage güzel çar ya. Şeylerle falan çok vuruyormuş.
Ya benim Warrior 5 level, Assassin 3 level şu an.
Yani ne fark eder level'ı ya? Çok kadar bence fark etmez.
E hadi başlatmıyorum.
Ya hazır vermedin Taşkın.
Oğlum nasıl veriyorum görmüyorum ki. Heh.
Ready amına koyayım, o kadar zor değil ya.
O ekran gelmedi ya bende. Play'e basmam gerekiyormuş. Lan dur.
Taşkın buradan bir yapıştıracağım sana şimdi.
Ya sus ya, Mage'in amını yediririm sana. Zaten bir, bir buçuk saat
Oyun başlasın da geliyorum ben.
1-1,5 saat takılırım çıkarım. Sabah işi var. Yarın bizim mesailer iptal de olabilir, uzayabilir de. Şöyle abi, bizim abi hani kolunu kırmıştı ya. Perşembe günü yani yarın kontrole gidecek.